Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiye selamlar. 9 Ocak'ta Pazar günü Adana'da tek altılı program var. Biz yine tek altılı programda yaklaşık 32 liraya ve iki tekli bir şablon çıkardık, kurgu yaptık. Ayrıca arkadaşlar geniş oyun oynamak isteyen abilerimize, arkadaşlarımıza da 32 liralık oyunu genişletip 96 liraya ayrı bir şablon çıkardım arkadaşlar. Yani Adana altılısını 9 Ocak'ta Pazar günü iki yönlü oynayacağız. Hem imkanları 32 liralık oyunu oynamaya müsait arkadaşlarımıza yöneleceğiz. Hem de genişletilmiş oyunda 96 liraya geniş oynamak isteyen abilerimize, arkadaşlarımıza yönelik bir şablon çıkaracağız, oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi şablonları aktarmadan size şunu söylemek istiyorum. Özellikle 8 Ocak'ta Cumartesi günü sizlere sunduğumuz hem küçük şablon hem de büyük şablonda başarısız olduk. Çünkü arkadaşlar günün ilk ayağında çok bomba bir isim geldi. 36 lira ganyanıyla gelen bu safkanı bizim ilk ayakta bulma şansımız yoktu. Ki biz ilk ayağa bir numaralı safkanımızı banko olarak geçtik arkadaşlar. O yüzden bizim ilk ayakta 36 lira ganyanı bulma şansımız yok. Dolayısıyla altılı zaten 116 bin gibi çok yüksek rakamlara gitti. Bizim şablonumuzun genel görüntüsü itibariyle 116 bin liralık altılı meblasını bulmaya yönelik bir şablonumuz yoktu arkadaşlar ortada. O yüzden herkesten özür dileriz tabii. Çünkü sonuçta bu bir umut. İnsanlara umut aşılıyoruz ama olmadı. Canımız sağ olsun. Önümüze bakacağız. Moralimizi bozmayacağız. Sistemimizi bozmayacağız. Yine biz hem küçük şablonla hem de geniş oynamak isteyen abilerimizi, arkadaşlarımıza sunacağımız yaklaşık 96 liralık geniş şablonla da en azından bir yol yürümeye, bir sonuç almaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Özen göstereceğiz. Şimdi şablonumuzu aktaralım. Ondan sonra hem teklerimizi konuşuruz hem de arkadaşlar videomuzu bir şekilde sonlamaya bakarız. Şimdi 9 Ocak itibariyle Adana'da günün ilk ayağı arkadaşlar 1400 metre kum 4 yaşlı Arapların handikap 14, handikap 2 yarışı. Dolayısıyla handikap 14, handikap 2 yarışları gerek İngiliz gerek Arap, uzun mesafe, kısa mesafe, çim ya da kum yarışı fark etmeksizin genel handikap yarışlarının en zayıf olan arkadaşlar. Ben burada tabi zayıf handikap koşullarında handikap puanları yüksek ağır kilolu safkanlara yöneliyorum. Bizim sistemimizde özellikle böyle düşük handikaplı yarışlarda ağır kilolu ve handikap puanları yüksek safkanlar var arkadaşlar. Ben özellikle 600'ünü 41, 400'ünü 27 çok rahat galobunda yanındaki galop arkadaşının tüm teşviklerine rağmen geçemediği 2 numaralı Özakın'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Ahmet Çelik faktörüyle 2 numaralı Özakın benim ilk ayakta favorim. Tekrar ediyorum, 600'ünü 41, 400'ünü 27 çok rahat galobunda mükemmel durumdaydı arkadaşlar. Sonrasında Yine daha önce kendi 1500 metre şartlarında Özakın'ı geçebilmiş ve 1500'de 1.44'leri göstermiş 1 numaralı Baba Davuyu'dan Mehmet Akyavuz da rakibi arkadaşlar. Yine 1 numaralı Baba Davuyu'dan'ın 1500'ü 1.44 gösterdiği yarışta yaklaşık 3 ya da 3.5 boy gerisinde kalan 5 numaralı Bordo Mavi Vedat Abişli arkadaşlar, ki Bordo Mavi de ilk defa o günkü yarış şartında Adana pistinde yarış görmüştü arkadaşlar. Yani uzun bir ara demeyelim de en azından bir 1,5 ya da 2 aylık bir zaman zarfında Adana'da gördüğü 1500 metredeki yarışıyla hem kondisyon açığını kapattı hem de en azından pisti tanımış oldu arkadaşlar. 5 numaralı Bordo Mavi. Sonuçta bizim Adana'da günün ilk ayağındaki sıralamamız 2 numaralı Özakın mükemmel 600 galobuyla favorim. Sonrasında 1 numaralı Baba Davuyu'dan ve 5 numaralı Bordo Mavi arkadaşlar bizim altılımızda ilk ayakta sıralamamız. Eğer bu 3 at dışına çıkarsa arkadaşlar buranın ganyanı zannedersem bir 15 liradan başlar arkadaşlar. Tabi bizim bu safkanların dışında düşünebildiğimiz ya da öngörebildiğimiz başka safkan yok. Çünkü performanslarını beğenmediğim safkanlar. Dolayısıyla 2 numaralı Özakın'da Ahmet Çelik, 1 numaralı Baba Davuyu'dan da Mehmet Akyavuz ve 5 numaralı Bordo Mavi'de Vedat Abiş var arkadaşlar. Bunların dışına çıkarsa yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Günün ikinci ayağı 1400 metre kum, 4 yaşlı Arapların bölünmüş meydanı. Dolayısıyla arkadaşlar benim burada bir bankom var. Bu isim 4 numaralı Lomanhan arkadaşlar. Akın Sözen'le. Geride bekleme yapmasını seven bir safkan. Çok fazla ön grupta seri yapan safkanların yanına takılmıyor. Dolayısıyla kendini 400 metre sprint alanında etkili düzlük sprintiyle göstermeye çalışıyor arkadaşlar. Urfa'da, Urfa Kabakum'unda iç sahasında 400'ünü 28 çok rahat galobunu çullu yaptı arkadaşlar. Ben mükemmel buldum. Çok iyi buldum safkan arkadaşlar. Bu maiden koşullarında etkili jokey Akın Sözen'le bu grubu geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 4 numaralı Lomanhan benim bankom ikinci ayakta. Günün 3. ayağı 1400 kum 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14 handikap 2 yarışı. Dolayısıyla dişilere ait bir yarış. Arkadaşlar benim burada bir bankom daha var. İdmanlarını çok beğeniyorum. İdmandaki hal ve hareketlerini, fulelerini çok beğendim. Özellikle 1200'den açıldığı 1.15 ile 1000'i 1.02 ve 400'ünü 25'e getirdiği galobunun sonrasında son yaptığı galopta 600'ünü 36, 400'ünü 24 galobunda çok rahat potaya aktı. Bu isim 4 numaralı Real Chance arkadaşlar. 4 numaralı Real Chance benim hem 1200'deki mükemmel 1.15 galobu ve sonrasında 636, 400'ünü 24 çok rahat galobunda arkadaşlar elde mükemmel kantarmasıyla idman aprantisi potaya attı bu safkanı. Ben çok beğendim arkadaşlar. 4 numaralı Real Chance bizim ikinci bankomuz. Günün dördüncü ayağı, özür dilerim. Günün dördüncü ayağı 1900 kum 4 yukarı Arapların handikap 21 handikap 1 yarışı. Arkadaşlar burada sizlere ortalama 6 safkan yazdıracağım. Yalnız şöyle bir durum var bakın. Özellikle bu yarışta bir safkan var. Performans olarak güç ve Karakter olarak aslında bu gruptan çok farklı bir safkan. Yalnız startta kalma huyu var. Startta oturma huyu var. Bu isim 1 numaralı Özgalip arkadaşlar. Daha önce geçen haftalarda sizlere yine bir altılı sunmuştum. Bir altılı şablonu sunmuştum. Hatta altılımız 5'te 5'ti ve son ayakta 1 numaralı Özgalip bizim bankomuzdu arkadaşlar. O yarışta hatırlarsanız startta oturdu ve start kapağından çıkamayarak arka kapakların açılmasıyla start görevlilerinin kendisini dışarıya atmasıyla derecesiz kaldı arkadaşlar. Bizim bir nevi umudumuzdu. O gün gerçekten moralimizi bozdu. Çünkü koşmadan bir safkan yarışa iştirak etmeden başlamadan bizim en azından altılı hevesimizi söndürmüştü arkadaşlar. Tabii bunu zaman zaman Özgalip yapıyor arkadaşlar. Geçmiş zamanda 150 metre, 100 metre, 50 metre, 25 metre startta kalmışlığı var. Startta oturmuşluğu vardı. Bir müddet bu huyunu unutturdular. Güzel de yarışlar koşmaya başladı. Özellikle Doğu illerinde, Diyarbakır olsun, Urfa olsun, Elazığ olsun, bu pistlerde güzel yarışlar koşmaya başlamıştı. Açık yarışlar, kısa vade 8 yarışları. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Pek Diyarbakır ya da Urfa şartlarında açık yarış koşulmuyor. Genellikle grup yarışları koşuluyor ya da kısa vade 8 yarışlar koşuluyor. Oralarda çok güzel yarışlar koşup kazanmışlığı da var arkadaşlar Özgalip'in. Ben 61 kilo dahi olsa eğer normal çıkarsa starttan aprantisi Enver Şimşek bu safkanı idman sahasında kendisi kantarıyor. Dolayısıyla arkadaşlar 1 numaralı Özgalip'i aprantisi çok iyi tanıyor. Eğer Özgalip startta kalmazsa bu yarışta birinci gelme adayı arkadaşlar. Benim favorim. Ama startta kalma huyu var, oturma huyu var. O yüzden biz temkinli olacağız arkadaşlar. Yanına bir sıralama yaptım. Özellikle 2 numaralı Cihan Pehlivan arkadaşlar. Akın Sözen'le rakibi. Sonrasında yarış kazanma hazırlığı yapıyor. 4 numaralı Sait Bey arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde. Sonrasında 3 numaralı Çarigrat. Arkadaşlar Çarigrat genellikle uzun mesafeli kum yarışlarını pek tercih etmiyor. Çünkü yarış hayatı boyunca hep kısa kum koşmuş. 1400, 1500, bilemediniz 1200. Çim yarışlarında uzun mesafeli yarışlar yapmış ama kumda ilgilileri pek uzun mesafeli yarışlara koşturmuyorlar safkana. Ama tabii yarış hayatı boyunca sadece bu çıktığı uzun mesafeli kum yarışı 3. kum yarışı. Yani bu mesafenin atı değil aslında ama biz formuna göre ve üzerindeki etkili biniciye göre bir şekilde bu safkanı yazmalıyız arkadaşlar. 3 numaralı Çarigrat pek koşmadığı bu mesafede aslında bizim yine sıralamamızda bir yer bulsun diyoruz arkadaşlar. Sonrasında 5 numaralı Albunea son yarışı çok mükemmeldi. 60 kilo bandında handikap yarışında potayı mükemmel gördü. Vedat Abiş faktörü var arkadaşlar ve uygun kilolu. Daha sonra arkadaşlar bakın Geçen senelerde bu handikap yarışları demeyelim de grup 2, grup 3 ve bir grup 2 daha Adana'da yarış koşmuşluğu, tabelalar yapmışlığı var. Bu isim 6 numaralı Aşkartay arkadaşlar. Kesinlikle mükemmel galopları var ve bomboş sikletiyle Mehmet Akyavuz bu safkanı potaya atabilir arkadaşlar. İhmal etmeyin kesinlikle arkadaşlar, bakın 6 numaralı Aşkartay'ı ihmal etmeyin. Mehmet Akyavuz'la pota görme şansı var arkadaşlar. Geçen sene handikap koşuları ya da kısa vade koşuları demiyorum, bakın grup 2, grup 3 ve grup 2 yarış koşmuşluğu, tabela yapmışlığı var arkadaşlar bu safkanın. 6 numaralı Aşkartay'ın yazılmasında fayda var. Dolayısıyla günün 4. ayağında 1 numaralı Özgalip, 2 numaralı Cihan Pehlivanı, 4 numaralı Sait Bey, 3 numaralı Çarigrat, 5 numaralı Albunea ve 6 numaralı Aşkartay sıralamamız arkadaşlar. Günün 5. ayağı 1400 kum 4 yaşlı Arapların bölünen diğer meydan arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar aslında sizlere 3 safkanı yazdıracağım ama normal şartlarda 1 numaralı Alaf'ı banko olarak önerebilirdim. Çünkü önde kaçak bir safkan. Özellikle Adana'da son koştuğu koşuda 1500'leri 1.48 gösterdi arkadaşlar. Önde seri bir safkan. Bu yarışta da kendisi gibi ön tarafı isteyecek safkan yok arkadaşlar. Yani Mehmet Akyavuz bu safkana önde bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptırabilir yalnız. Bir şey dikkatimi çekti, paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Alaf Doğu illerine götürüldü. Özellikle Diyarbakır şartlarında 1200 kum yarışında ki arkadaşlar bakın Diyarbakır şartlarında Diyarbakır kaba kumuyla Urfa kaba kumu şu an Türkiye'de en sert kum pist diyebiliriz yani. Özellikle Şanlıurfa kum pisti ortalama belki bir 13,5 santim civarında, Diyarbakır kum pisti de 10,5 ya da 11 santim civarında olabilir kalınlık olarak. Bu da safkanların dereceye olan yatkınlığını azaltıyor. Yani bir safkanı 1200 metre ya da 1400 metrede çok bozuk derecelerle görebilirsiniz. Buna hiç aldanmayın arkadaşlar. Şimdi özellikle Alaf Diyarbakır'da 1200 kumda çıktığı maiden yarışlarında yaptığı dereceyi 1.31.80'lerde göstermiş. Ya da atıyorum 1.32.80'lerde göstermiş. Aynı meydanı farklı bir grupta, aynı gün meydanını farklı bir grupta arkadaşlar 8 numaralı Sereceli 1.30'larda 1.31'lerde göstermiş. Yani dolayısıyla 1 numaralı Alaf'tan 8 numaralı Sereceli Diyarbakır şartlarında 1200 kum koşularını daha dereceli koşmuş. Aralarında net bir saniye var arkadaşlar. Ve bugün için Adana'da 1400 metre kum yarışında 8 numaralı Sereceli apranti kilo indiriminde arkadaşlar. Kendisini de çok iyi tanıyan bir aprantisi var. Yunus Çelikbaş arkadaşlar. Ben Alaf'ı önde seri bir safkan olarak sizlere banko olarak önerebilirdim ama Diyarbakır yarışlarında ben özellikle Alaf'ın ve Sereceli'nin aynı gün farklı farklı meydanlarda koşullarını değerlendirmemde Sereceli'nin Alaf'tan daha güzel derecelerle yarış koştuğunu gözlemledim ve bu yarışta Özellikle 8 numaralı Sereceli'nin apranti kilo indiriminde olması, rakibinden 4 kilogram daha avantajlı olması ben de haklı olarak arkadaşlar Sereceli'nin Alaf'ın yanında yazılabileceği ihtimalini verdi. Dolayısıyla burada 1 numaralı Alaf diyorum, 8 numaralı Sereceli diyorum apranti kilo indiriminde. Sonrasında bakın arkadaşlar, 4 numaralı Demir Efe hayatı boyunca ilk defa bu maiden'da maiden yarışını koşacak, bir deneyim kazanacak. Hayatında ilk defa bu yarışta koşacak. Yalnız bu safkan Vedat Abiş'le deklare olmuş ama hiçbir galobu yok. Hiçbir galop sitesinde ben günün 5. ayağında koşacak olan 4 numaralı Demir Efe'yi galoplu bir şekilde görmedim arkadaşlar. Galobu yok, idmanı yok. Bu tür safkanlardan korkuyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi bakın, Demir Efe ilk defa maiden koşacak. İlk yarışını koşacak ama özür dilerim, atın ilgilileri safkanı aprantiye verip 4 kilogram avantaj sağlayabilirlerdi. Yani 58 kiloyla koşacak olan Demir Efe aprantiye teslim edilip 4 kilogram daha avantajlı koşturulabilirdi. En azından bir tabela şansı olurdu ya da birincilik şansı olurdu. Attır bu. At atı geçer. Birinci de gelebilir ilk yarışında, tabela da yapabilir. Bu bir safkanın ya da bir safkanın sahiplerinin, ilgililerinin en doğal hakkıdır. İkramiyeden pay sahibi olmak. Ama bu safkan neden Vedat Abiş'e verildi? Yani bir jokey'e verildi. Demek ki safkan çok iyi. Jokey'ine de güveniyorlar. İlk yarışı da olsa bu yarışta kendini gösterebilir düşüncesiyle Demir Efe'nin, 4 numaralı Demir Efe'nin ilgilileri jokey'e yönelmişler. Yoksa aprantiye verilip 4 kilogram daha düşürülebilirdi. Yani 58 kiloyla koşturulmayıp 54 kiloyla daha makul, daha müsait bir kiloyla koşturulabilirdi. Bu da bu safkanın hem birincilik şansını hem de tabela şansını daha da arttırırdı. Ama Vedat Abiş'e bu safkanın verilmesi demek ki hem jokeyine hem de safkana güvenden kaynaklanır arkadaşlar. Bizim de 4 numaralı Demir Efe'yi bir yerlere idman yapmış mı yapmamış mı, galobu var mı yok mu diye değerlendirmemiz söz konusu değil. Direkt bu safkanı yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir demir döven temsilcisi Demir Efe arkadaşlar. 4 numaralı Demir Efe bizim sıralamamızda 5. ayakta yer buldu. Dolayısıyla 1 numaralı Alaf, 8 numaralı Sereceli apranti kilo indiriminde ve 4 numaralı Demir Efe Vedat Abiş'le bizim 5. ayaktaki sıralamamız. 1-8-4 arkadaşlar. Günün son ayağı 1900 kum 4 yukarı İngilizlerin handikap 15 handikap 1 dişilerine ait yarışı. Arkadaşlar bu yarışta 1 numaralı Bay Bay Lullaby favorim. Ve bu handikap koşulunda ve bu ağır kiloda, bakın 60 kilo bandında daha önce Muhammed Özdemir'le, yani kendi aprantisiyle ağır kilo altında bu rakiplerini yaklaşık 2 defa belki de 3 defa geçmiş.
Hafif kilolu safkanlar olmasına rağmen geçmiş arkadaşlar. Dolayısıyla Muhammed Özdemir safkanını çok iyi tanıyor arkadaşlar. Bay Bay Lullaby'ı. Ama şöyle bir şey var. Genellikle bizim Adana altılılarında son ayağa gelindiğinde tatlı sürprizler oluyor. Bunun da sebebi şu. Belki Bay Bay Lullaby arkadaşlar bu kilo bandında hafif kilolu safkanlara reaksiyon göstermeyebilir. Yani bozuk bir yarış da koşabilir. Bu bir ihtimaldir. Sonuçta aşağıdan hafif kilolu safkanların da Bay Bay Lullaby'ı bu kilo bandında geçebilme ihtimali var. Biz şunu yapacağız. Ben burada sizlere 6 safkan yazdıracağım. Ve şöyle düşünüyorum bakın. Özellikle aşağıdan hafif kilolu safkanlara deklare olan biniciler apranti kilo indiriminde. Bu bizi korkutuyor arkadaşlar. Ben yoksa Bay Bay Lullaby'ın bu gruptan çok mu çok üstün olduğunu biliyorum arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. O yüzden şöyle bir sıralama yaptık. Bakın 1 numaralı Bay Bay Lullaby bu kilo bandında, bu handikap koşullarında benim favorim. Birinci de gelebilir, sonuncu da gelebilir arkadaşlar. Her türlü ihtimal var. 1 numaralı Bay Bay Lullaby diyorum. Rakip İstanbul'dan galoplu geldi arkadaşlar. İyi durumda geldi. Aslında çok güzel yarışları var. Geçmişte yaptığı, bu geçen sene yaptığı kısa vadeli koşular var. İyi gruplardan geldi. 2 numaralı Different arkadaşlar. Furkan Çetin'le. Furkan Çetin kendisi ilgilendi bu safkanla arkadaşlar. 2 numaralı Different'te ilk etapta 1 numaralı Bay Bay Lullaby'ın rakibi olabilir. Sonrasında 636 400'ünü 23 galobunda mükemmel buldum. 3 numaralı Royal Eagle arkadaşlar Müslüm Çelik'le. 3 numara Royal Eagle bu yarışta Müslüm Çelik'le bu yarışa gidecek arkadaşlar. 636 400'ünü 23 galobunu yansıtırsa sonuç alabilir. Müsait kilosu var. Sonrasında arkadaşlar 5 numaralı Sundown normal şartlarda bu grupta söz sahibi bir safkan. Kaliteli bir kumaşı var ama bir türlü kendini bulamadı arkadaşlar. Yani bir çıkış arıyor ama bir türlü yapamıyor arkadaşlar Sundown. Belki bu yarışta Musa Demir'le hafif kilosuyla farklı bir yarış koşabilir. Sonrasında apranti kilo indiriminde 6 numaralı Rising Girl arkadaşlar. Müsait kilosu var. Sonrasında 8 numaralı Wild Rose arkadaşlar. Harun Kılıçarslan'la yine müsait kilolu. 8 numaralı Wild Rose 1 numaralı Bay Bay Lullaby'a rakip olabilir arkadaşlar. Son ayağı tekrar ediyorum. 1 numaralı Bay Bay Lullaby, 2 numaralı Differente, 3 numaralı Royal Eagle, 5 numaralı Sundown, 6 numaralı Rising Girl ve 8 numaralı Wild Rose bizim sıralamamız. Arkadaşlar bu haliyle şablonumuz 32 lira civarında. Biz tabi bakın her zaman söylüyorum. Benim teklerim günün ikinci ayağında 4 numaralı Lomanhan, etkili jokey Akın Sözen'le ve günün 3. ayağında 4 numaralı Royal Chance, yine etkili jokeyi Vedat Abiş'le ki arkadaşlar Royal Chance Kurtellerin atı, çok da iyi bakılıyor arkadaşlar. Mükemmel de bir safkan. 4 numaralı günün 3. ayağında Royal Chance, 2 numaralı günün 2. ayağındaki 4 numaralı Lomanhan'da bizim bankolarımız. Tekrar ediyorum, günün ikinci ayağında 4 numaralı Lomanhan ve günün 3. ayağındaki 4 numaralı Royal Chance bizim bankolarımız arkadaşlar.
Her zaman söylüyorum bakın, teklerime oynamak zorunda değilsiniz. Eğer kendinize ait özel tekiniz varsa atın arkadaşlar. Belki sizin tekiniz benim size önerdiğim tekten daha baskın, daha dirayetli, daha başarılı yarış koşup sizleri sevindirebilir. O yüzden siz kendi tekinizle yol yürümeye bakın. Benim teklerimi oynamak isteyen arkadaşlar da mütevazi ölçekte şablonlarını büyütebilirler. İmkanları varsa, imkanı olmayanlar bu şablonla yaklaşık 32 liralık şablonla bir yol yürüyelim. Çok da fazla cebimizi kabartmanın, imkanlarımızı zorlamanın bir gereği yok arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz 8 Ocak'ta Cumartesi günü Adana Altılısı'nda ilk ayakta 36 liraya getirip bizi paramparça ettiler. Hiç gerek yok arkadaşlar. Cebimizi zorlamanın, imkanımızı zorlamanın gereği yok. Küçük oynayacağız, ölçülü oynayacağız, haddimizi bileceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlere genişletilmiş oyunda sadece günün 3. ayağında at söyleyeceğim. Yani günün 2. ayağında 4 numaralı Lomanhan bizim bankomuz Akın Sözen'le. Günün 3. ayağında 4 numaralı Royal Chance arkadaşlar banko olarak önerdim küçük oyunda. Büyük oyunda da yanına 3 numaralı Miracle of Victory ve 2 numaralı El Sayef yazılabilir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Günün 3. ayağında 4 numaralı Royal Chance'in yanına 3 numaralı Miracle of Victory ve 2 numaralı El Sayef yazıldığında şablonumuz 96 lira oluyor arkadaşlar. Bunu da genişletilmiş oyun oynamak isteyen dostlarımıza, abilerimize öneriyorum. Arkadaşlar şimdi bir teklerimizi anlatalım. Ondan sonra videomuzu son buldurmaya, kapatma yoluna gidelim arkadaşlar. Günün ikinci ayağında Lomanhan dedim. Şöyle bir yorumla gelmek istiyorum arkadaşlar. Çok etkili jokeyi var Akın Sözen. Lomanhan geride bekleme yapan bir safkan. Hemen hemen yarışını grubun sonlarında takip ediyor. Adana'da koştuğu son 1500 kum yarışında ortalama 1.49.30'ları falan gösterdi. Yine bir 58 kiloyla gösterdi arkadaşlar. O yarışta hatta şöyle 1 ya da 1.5 boy kadar da startta oyalandı arkadaşlar. Ama grup o meydan koşullarına göre bir tık sertti arkadaşlar. Grup bir tık sertti. Hatta iç bariyerde bir ara bir sıkışmaya başladı. Zannedersem Göğün oğlu kendisini iç bariyerde sıkıştırdı. Oradan bir yol bulamadı arkadaşlar. 4 numaralı Lomanhan Akın Sözen'le. Fakat tabi bu yarışta o rakipleri yok. Dolayısıyla Lomanhan'ın koşacağı bu grup kendisi için biçilmiş bir kaftan. Özellikle son Urfa iç saha galobunda, Urfa pistinde yaptığı, iç sahada yaptığı, Kabakum'da yaptığı galobunda 400'ünü 28 çok rahat galobunu çullu yaptı arkadaşlar. Potaya mükemmel aktı. Ben gerçekten o görüntüsünü çok beğendim. 400'ünü 28 çok rahat galobunda arkadaşlar. Lomanhan'ı tekrar ediyorum çulluydu ve mükemmel bir şekilde potaya 400 galobunda aktı arkadaşlar. Benim haklı olarak bankom favorim etkili jokey ile Akın Sözen'le 4 numaralı Lomanhan ve geride bekleme yapan bir safkan. Akın Sözen 400 metre sprint alanında düzlükte iyi yerde konumlandırırsa bu safkanı en azından bu meydan şartlarında bu rakipleri yanında bu safkanı potaya atabilir arkadaşlar. Sizlere banko olarak öneriyorum.
Bunun dışında 4 numaralı Real Chance dedim arkadaşlar. Günün 3. ayağında banko olarak önerdim. Arkadaşlar Real Chance de son yarışını özellikle 1.29'larla kazanmış bir safkan, 1400 metre kumda her yarışını koşup üstüne koyup gelen bir safkan. Bakın son 1200 galobunda aslında son galobunu 636 424 çok rahat bir galop bıraktı. Öncesinde 1200'den açıldığı bir galobu var. 1200'ünü 1.15, 1000'i 1.02'ye getirdiği ve son 400'ünü 25 bıraktığı, rahat bıraktığı bir galop var arkadaşlar. 1200 galobunu mükemmel buldum. 1200'ü 1.15, 1000'i 1.02, 400'ünü 25'e getirdiği galobunu mükemmel buldum. Sonrasında son galobu 636, 400'ünü 24 yaptığı galobunda çok rahat da 55 kiloydu arkadaşlar. Ve yanındaki idman aprantisi teşvikli bir şekilde bu safkanı geçemedi arkadaşlar. Kurtel Ekürüsü'nün safkanı Vedat Abiş'le ben bu safkandan güzel, etkili bir düzlük sprinti bekliyorum arkadaşlar bu rakipleri yanında. Dolayısıyla ben bu grupta bu safkanı biraz kalite bakımından ve performans bakımından diğer rakiplerin oranla önde görüyorum. Tabi biz ne yaptık? Genişletilmiş oyunda bu safkanın yanına eğer kötü koşarsa, istediğimiz gibi koşmazsa iki safkan daha önerdik arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi genişletilmiş oyunda yazılacak olan arkadaşlarımız için 3 numaralı Miracle of Victory, bir diğeri de arkadaşlar 2 numaralı El Sayef. Bizim şablonumuz bu, altılımız bu. Küçük şablonda günün ikinci ayağında 4 numaralı Lomanhan Akın Sözen, günün 3. ayağında 4 numaralı Real Chance, Vedat Abiş bizim bankolarımız arkadaşlar. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.